Delirdin galiba, yok öyle bir şey diyorum.
Bak eğer var da bana söylemiyorsan ömür boyu konuşmam.
Yok.
Yemin et.
<laughs>
Edemiyorsun bak, var işte, var var.
Olmayan bir şey için niye yemin edeyim ki?
Benden saklıyorsun, en yakın arkadaşından.
İyi geceler.
Size de matmazel.
Ay delirdin sen valla.
Ne zaman başladınız? Baloya geldiğinizde vardı değil mi?
Yok desem de inanmıyorsun ki.
Doğru söyle, öpüştünüz mü?
Aa. Yatacağım hadi, yarın konuşuruz.
Hayır demedin, kabul ediyorsun. Hayır demedin, kabul ediyorsun.
Üf Pelin, kes şunu. Aa gelin matmazel. Hadi yarın konuşuruz.
Her şeyi anlatacaksın ama en başından.
İyi geceler. Pelin de sahi zannetmiş deli.
Ben de moralim bozuktur diye seni rahatlatmaya geldim ama sen toparlanmışsın bile.
Magazincilerin saçmalıklarına oturup ağlayacak değilim herhalde.
Saçma olduğunu hepimiz biliyoruz ama çok da huzursuz olduk. Özellikle de baban.
İyi de ben ne yapabilirim matmazel? Benim suçum değil ki.
Biliyorum.
Ayrıca o haber de hiç umurumda değil. Çünkü söylenenlerin hiçbiri doğru değil. Yani ben kendimi bildikten sonra ne derlerse desinler. Umursamıyorum. Niye öyle bakıyorsunuz? Yoksa siz de mi inandınız magazincilere?
<laughs> Hiç olur mu? Böyle bir şeyin mümkün olamayacağını hepimiz biliyoruz.
Öyleyse mesele yok.
Yok canım. Hadi yarın görüşürüz. İyi geceler.
Size de.
Yok, yedeği almayın. Başka bir havayoluyla uçarım. Hangisi? Tamam. Evet, dönüş açık. Evet, bir kişi.